Eğer bıçağı kampta kullanacaksanız kesinlikle Skandi. Skandi toplamda 25 derecelik bir açıya sahip. Yüksek taşlamaya göre özellikle yontma konusunda çok çok daha başarılı. Küçük küçük bir örnek göstermek gerekirse yani dalmayı görüyorsunuz. Aynısını yüksek taşlamaya denediğimde hem daha az yonga çıkartıyor hem de daha fazla kuvvet uygulamak zorunda kalıyorsunuz. Eğer genel kullanım bıçağı elimin altında olsun diyorsanız yüksek taşlama olabilir, ancak ben daha çok kampta kullanacağım diyorsanız kesinlikle kesinlikle Skandi. Evet, tabi ne zaman isterseniz beklerim. Normalde kurban bıçağı bilemesi yapmıyoruz. Ancak kurban bayramı yaklaştığı zamanlarda mağdur olmamanız için elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Zaten bize aldığım bıçakların ömür boyu garantisi var. Onları da istediğiniz zaman getirebilirsiniz. Ben Ankara'da ikamet ediyorum. Burası Kızılcahamam Zindan Ormanları. Konum vermem gerekirse Işık Dağı'nın arka tarafları diye geçiyor. Daha sessiz, sakin, çok kişinin olmadığı yerler. Daha kafa dinlemeye uygun yerler. Teknik olarak evet, çevrilebilir. Ancak çevirirken ısı işleme zarar verme gibi bir sorunla karşılaşılabilir. Ve kabza kırılması gerekiyor. O yüzden çok tercih etmiyoruz. Yok hayır. Sorunuzun cevabı imkansız. Skandi yüksek taşlamaya çevrilebiliyor. Sebebi yüzeyinin daha az talaşının yendiği için yüksek taşlamaya daha fazla talaş yiyerek geçilebilir. Ancak yüksek taşlama zaten çok fazla talaş kaldırıldığı için o talaşı geri yerine koymak imkansız da olduğu için Skandi'ye çevrilmez. Kampa yalnız gitmeyi çok seviyorum, doğru, ama bu kampa ailemle geldim. Her zaman da kampa gittiğim bir ekibimiz var. <laughs> Ama ekip arkadaşlarımın haberi olmadığı için buraya geldiğim için biraz sistemliler sanırım. Kendilerine selam ediyorum. Büyük ihtimal sizinki değil. Sizinki olsaydı benden önce size videosunu göndermiş olurdum. Bıçakların hepsi sipariş verdikten sonra bitiriyoruz. Bitirdikten sonra da size her bıçağın videosunu ayrı ayrı gönderiyoruz. Eklemek ya da çıkartmak istediğiniz bir yerler var mı soruyoruz. Adres teyidi yapıyoruz. O yüzden bıçak sizin değil. Sanırım bu bıçağı soruyorsunuz. Bu benim kendi kullandığım bıçak. Burada ufak bir şey denemiştim ama çok hoşuma gitmediği için paylaşım yapmadım. Çıtak Skandi model. Yarım sırt desenli. Skandi birçok model uygulanabiliyor. Ağız yapısı düz olan her model Skandi olabilir. En çok tercih edilen yeni pars, özel avcı, çıtak, oduncu. En çok bunlar tercih ediliyor. Sentez vesaire de tabii tercih edilebilir. Siz istediğiniz model varsa bana söyleyin. Skandisi yapılabilir mi? Bunun hakkında konuşabiliriz.
Çeliğin ne olduğunu analize göndermeden kesinlikle anlayamazsınız. Hani bıçak yapan birisi de ben anlarım diyorsa da emin olun size yalan söylüyordur. Zaten kendi söylemişsiniz, güvenmek. Yani burada firmaya güvenmekten başka yapacağınız hiçbir şey yok. İsteyen istediği şekilde bir şekilde kandırabilir sizi. Bütün piyasada olduğu gibi bu piyasada da böyle. Ama bizim piyasada biraz daha kolay sanırım bunu yapmak. Yani bizim kullandığımız çeliklerin hepsinin sertifikası var. Isı işlemlerinin tek tek sertifikaları var. Bunları isterseniz size gönderebilirim. Ancak hani 2015 yılından beri profesyonel olarak bu işi yapıyoruz ve herhangi biri de sizin bıçağınız N690 değil diye bir şikayette bulunmadı. Bulunmaması için de herhangi bir sebep yok çünkü biz elimizden gelen her şeyin en iyisini en iyi şekilde kullanıp yapıyoruz. Dediğiniz gibi eğer bize güveniyorsanız bize sipariş verebilirsiniz. Kendim yıllarca Pars modelini kullandım yüksek taşlama olarak. Daha sonra kendime bir çıtak skandi yaptım ve yıllardır aynı bıçağı kullanıyorum. Kampta, kesmede, yemekte ve her şeyde kullandığım bir bıçak olarak benim çıtak skandi oldu. Her türlü işimi gördü. Namlu boyunun kısa olmasından dolayı bazı şikayetler alıyorum bazen ama yani yanınızda bir balta taşıdıktan sonra o bıçağın boyunun da ne kadar uzun olup olmaması çok ilgilendirmiyor. 9 santim namlulu bir bıçak arazide her türlü işinizi görebiliyor. Yani benim tercihim çıtak skandi olur ya da Pars skandi olabilir. Çok büyük bıçakların kullanışlı olduğunu düşünmüyorum arazide. Ama tabii yaptığınız işe göre de model değişebilir. Yok hayır, hangi G kartı kabza istediğini seçebiliyorsunuz. Ancak benim desenim buradan bu şekilde gelsin diye değil de elimizde hazır stoklar var. Yani 40-50 çeşit çeşit var. Bunlardan herhangi bir tanesini beğenip ya da daha önceden yaptığınız bıçaklardan bir tanesini beğenip buna benzer istiyorum ya da bundan istiyorum diyebilirsiniz. Elimizde hepsinin stokları mevcut. Yani hiç kimseye şansına rastgele bıçak göndermiyoruz. Yani fenomenlik yapmaya çalışmıyorum. Fenomenliğin de iş olarak yapılmasına karşıyım zaten. Benim mesleğim belli. Sadece insanlarla daha iyi iletişime geçebilmek için kendimi biraz daha ön plana çıkartmak istedim. Kısacası böyle herhangi bir link paylaşımı yapmayacağım size. Çıtak modelin biraz daha ufak olmasından dolayı şikayette bulunulduğu için birebir aynı formda sadece boyunu ve enini biraz uzatarak Bozkır modelini tasarladık. Arkadaki ip geçirme deliğini de ufak bir nokta delik yerine daha uzun kemer şeklinde çevirdik. Yani ben şu an kendimi bozkır yapmak istiyorum aslında ama yine de çıtak daha ufak olmasından dolayı benim tercihim oluyor. Yani yeni Pars tercih etmeyip bozkır tercih edebilirsiniz. Ki benim tercihim de aynı şekilde olurdu eğer ikisi arasında kalsaydım. Ama bozkırla çıtak arasında kaldığımda hala çıtağın üzerinde devam ediyorum. Ama dediğim gibi bu tamamen benim kullanım şartlarıma göre belirlenmiş bir şey. Biraz daha uzun bıçak istiyorsanız, biraz daha etli bıçak istiyorsanız bozkır tercih edebilirsiniz.
2016 yılında online satış sitemizi hizmete sunduk. Piyasada herhangi bir şekilde böyle bir internet sitesi yokken biz varyasyonlu bıçak satmayı orada başladık. Ve 2016 yılından itibaren tüm fiyatlarımız açık seçik şekilde internet sitemizde yazıyor. Ancak Instagram'da yaptığınız yorumlara verilen karşılıklarda hem sene geçtikçe fiyatlara gelen zamlar hem de farklı özelliklerden dolayı ister istemez fiyatlar farklılık gösteriyor. O yüzden DM'den cevap vermek zorundayız. Yorumlarda direkt size bıçağın cevabını, fiyatını vermiş olmuş olsak 2 sene sonra kalkıp bu fiyattan veriyorsunuz, vermiyor musunuz diye benim önüme çıkan insanlar oluyor. Yani özellikle DM'den atmak istemiyoruz aslında. Fiyatlar internet sitemizde yazıyor. Hatta oradan siparişinizi oluşturabilirsiniz. Evet, hala zeytin ağacının bende yeri çok ayrı. Ama zeytin ağacı uzun ömürlülük bakımından suni olan mikarta'nın yanına yaklaşamaz bile. Ben bıçağın bakımını zamanında yaparım, temiz kullanırım, temiz kaldırırım, her şeyini düzenli devam ederim diyorsanız zeytin tercih edebilirsiniz. Ben de zeytin bıçağı yıllarca kullandım. Herhangi bir sorun yaşamadım ki yaşasanız da zaten ömür boyu garanti altında istediğiniz zaman gönderebilirsiniz. Ancak herhangi bir bakım gerektirmeyen, su almayan, elden kaymayan bir malzeme varken size yani daha üst bir malzeme varken daha alt bir malzeme önermem de saçmalık zaten. Ben zeytin zeytin dediğim yıllarda istediğim kalitede bir mikarta Türkiye'de yoktu. Burada üretmeye başladıktan sonra ben de mantıklı olduğunu gördüm ve tamamen buna dönmek istedim. Yani şu an mikarta mikarta dememin sebebi bu. Maalesef restorasyon için gerekli zamanım olmadığı için kimseye yardımcı olamıyorum. Bu konuda yardımcı olacak başkalarına bakabilirsiniz. Ya da internette yapım videolarını izleyerek kendiniz de yapabilirsiniz. Eğer bıçağı bizden aldıysanız herhangi bir bakıma ihtiyacınız yok. Sadece kullandıktan sonra temiz ve kuru kaldırmanız önemli. Ahşap türlerine göre farklı bir yağ vesaire kullanmanıza da gerek yok. Eğer çok böyle deforme olduğunu düşünüyorsanız, bakım gerektirdiğini düşünüyorsanız sızma zeytinyağı bile fazlasıyla işinizi görecektir. Dediğim gibi çelik için de sadece temiz ve kuru kaldırmanız yeterli çelikler için. Eğer tabii çeliğiniz paslanmaz çelikse, karbon bir çelikse temizleyip kullandıktan sonra bir de yağlı bırakmanız gerekiyor. Yani vernik ya da yat verniği her şeye sürebilirsiniz. Ancak tamamen doğal yapısını kaybedip kimyasal bir şeye döndürmüş olursunuz. Biz bıçaklarımızda doğal ahşap kullandığımız için doğal yağlar kullanmayı tercih ediyoruz. Çeliğe herhangi bir zarar olmaz kesinlikle. Ben tavsiye etmiyorum. Ağacınız kötüdür, çok fazla su gören bir yerdir. O zaman vernik kullanılabilir ama ben bıçakta buna çok karşıyım. Hem bıçağı ucuzlaştırıyor, kötü gösteriyor. Hem de tamamen kimyasal bir yüzey kaplamış oluyorsunuz.
Sadece Pukko ya da Leuku değil, çok daha farklı modeller de var kafamda. Projeler çok fazla ama buna ne zaman ne maddiyat çoğu zaman yeterli olmuyor. İlerleyen günlerde tabii ki istiyorum. Hatta Pukko'yu böyle çok daha farklı, biraz daha standart haline gelmiş ve herkesin ulaşabileceği bir fiyata yapmayı çok istiyorum ama bunun için bana dua edeceksiniz sanırım. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Bu konuda size kesinlikle katılıyorum. Sadece bıçak fiyatları değil, her şeyin fiyatı bana da çok pahalı geliyor. Tabii fiyatların sebebi ben değilim. Alım gücümüz çok düştü biliyorum. En fazla feragat edilen sektörlerden biri de bizimki hobi sektörü olduğu için. İşte bu konuda diyecek çok fazla şey var ama <laughs> bir bıçak sayfasıyız. Fazla bir şey söyleyemiyoruz. Ama şuna emin olabilirsiniz. Ben bundan 3-4 sene önce oran orantı olarak daha fazla kazanabiliyordum. Şu an çok çok daha az kazanabiliyorum ve giderlerim çok fazla. Bunun kirasını, elektriğini, sigortasını, her şeye sayabilirsiniz. Yüzüme vurduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Acilen kilo vermem lazım biliyorum. Aslında hareketsiz bir insan değilim. Çok hareketliyim ama işte yaşam şartları biraz kilo almaya itti beni. Birkaç ay sonra <laughs> kilo vermiş olurum diye düşünüyorum. Çift ağızlı bıçak yapmak 6136 sayılı kanuna göre yasak. Bunu sadece benim yapmam değil, sizin kullanmanız da yasak. O yüzden yapmayı kesinlikle düşünmüyoruz zaten. Sadece onu değil, yasa dışı olan hiçbir model yapmak istemiyoruz. Tanto tarzında daha önce yapmıştım ama bilmiyorum, tekrardan yapılabilir. Bir çalışma yapabiliriz bununla alakalı. Maalesef bu tarz özel işler için benim vaktim yok. Ki zaten çakının namlusunu değiştirmek de o kadar görüldüğü kadar kolay bir işlem değil. Ciddi bir emek harcamak gerekiyor. Onu da yapmıyoruz maalesef. Yıllardır hem kullanımda hem de yapımda N690'ın daha iyi olan özelliklerinin farkında olduğum için N690 kullanmaya devam ediyorum. Sleipner kötü bir çelik değil. N690'la kıyasladığımızda çok benzer şeyleri de var. Özellikleri de var. Ama paslanmazlık işin içine girdiği zaman N690'ın daha üstte olduğunu düşündüğüm için ben cevabı N690 diyeceğim. Sadece kullanım hatasıyla alakalı değil, uzun süre güneşte kalması ya da uzun süre suda kalması bıçağın kabzasına zarar verebilir. Kabzasına zarar verdiği için de pimler ortaya çıkar. Ama bizim için bunların hiçbir önemi yok. İsterseniz kabzayı bilerek kırın, isterseniz düşüp üstüne düşüp kırın. Fark etmiyor. Biz hepsinde garantimiz mevcut. Bıçağı bize gönderdiğinizde kabzayı yeniden yapıyoruz ve herhangi bir sizden ücret talep etmeden tarafınıza gönderiyoruz. Yani sizin hatanız da olabilir. Doğal nedenlerden dolayı da olabilir. Sorun yok bizim için.
Doğacı modeli daha çok arama kurtarma modeli olarak tasarlamıştık. Buradaki içe kavis, ip kesmede olan rahatlık. Burası yemek yapma ve hızlı kesmeyle amaçlı. Arkasındaki metal çıkıntı hem kendinizi savunma hem de özellikle cam kırma amaçlı. Ve iddia ediyorum modeller arasındaki bence en iyi ele oturan modellerden bir tanesi bu. Askeri amaçlı da çok fazla kullanılıyor. 235 milim namlu toplam boyu var. 115 milim namlu boyu var. Skandisi olmuyor bunun. Sadece yüksek taşlama. Ama hem arama kurtarma, askeri amaçlı, kolluk kuvveti seniz vesaire alınabilecek modellerin en iyisinden biri. Oduncu, Yeni Pars, Bozkır. Namlu boy olarak Bozkır ve Oduncu benzer boydalar. Yeni Pars'ın namlusu yarım santim daha uzun Bozkır'dan. Arkadaki metal çıkıntı benzerliklerine bakarsak birbirinin alternatifi olabilecek. Aynı zamanda toplam boyunda bakarsak bu ikisi birbirinin alternatifi. Çünkü oduncu bunlardan yaklaşık 1,5 santim daha kısa. Çıtak, Bozkır. Hem en olarak birbirinin farklılıkları var. Bozkır'ın eni daha yüksek. Arkadaki metal çıkıntı Bozkır'da kemer şeklinde. Burada 4 milim delik var. Toplam boyda 2,5 santimlik bir farkımız var. Namlu boyunda da şöyle daha iyi anlaşılacaktır. Yaklaşık 18-20 milimlik fark var. Çıtak daha böyle günlük kullanım için daha ufak, daha kibar. Bozkır biraz daha büyük isteyenler için. İkisinin de ele tutumları bu şekilde. Tekrar tutalım. Yeni Pars, Bozkır. Yan yana koyduğumuzda toplam boyları ikisinin de 235 milim. İkisinin de eni 35 milim. Bozkır'ın kabzası Yeni Pars'tan daha uzun. Ama Yeni Pars'ın namlusu da Bozkır'dan yarım santim uzun. Yeni Pars'ın namlusu damla gibi biterken daha küt. Bozkır daha sivri bitiyor. İkisinin de ele oturumları bu şekilde. Son bir fark da arkasındaki metal çıkıntılar cam kırmanın yerlerinde birinde 4 milim delik varken diğeri kemer şeklinde. Birinde 8 milim pin var, diğerinde 6 milim pin var. Ya bileme taşlar konusunda çok uzman biri değilim. Yani elinizdeki hangisi varsa o en iyisi diyeceğim. Ama gerçekten spesifik bir şey almak istiyorsanız DC4 alabilirsiniz. Ya da bu işi biraz daha üst level'a taşıyacağım derseniz Lansky'nin bileme seti var. Bu da olabilir.
Ben aynı tip çalıştığımı düşünmüyorum aslında ama modeller birbirinden farklı. Ama genel itibariyle bakıldığında, anlamayan biri baktığında daha doğrusu, kabzalar benzer, metaller benzer, yapılar benzer ve hepsi genel itibariyle kamp üzerine. Bu yüzden hep aynı tip gibi gözüküyor olabilir. Daha vahşi, kabzası oyuntulu modelleri çıkartmayı ben de istiyorum. Ama bu sadece görsel amaçlı olacak. Vahşi bıçaklar yapmak zaten hem yasal değil, hem de dediğim gibi ergonomik değil. Kabzası oyuntulu bıçaklar da aynı şekilde. Bir bıçakla alıp da yarım saat bir saat iş yaptığınızda eliniz ayağınız ağrımış olacak. O yüzden size hepsi aynı tip gözüküyor olabilir. Biz daha sade ve gerçekten kullanıma yönelik bıçaklar üretmek için çalışıyoruz. Görsel iş pek yapmamaya çalışıyorum. Sadece görüntü olacak iş. Bu yüzden size aynı tip geliyor olabilir. Daha detaylı sorarsanız belki daha detaylı cevaplayabilirim. Bizim bıçaklarımızın kullanım amacı kamp ve arazi sporları. Yani siz bu bıçakla odun yontabilirsiniz, yemeğinizi yapabilirsiniz. Gerektiği her sert koşulda kullanabilirsiniz. İster istemez hangi metali kullanırsak kullanalım hepsi belli bir süre sonra keskinliğini azaltmaya başlayacak. Bunda da yapacağınız şey bize istediğiniz zaman göndermek olacak. Yani sizin burada dikkat etmeniz gereken tek şey bıçağı en basitinden taşa vurmamak. Ya da cam kesme tahtası sehpalarında yemek yapmamak. Geri kalan ekstra bir şey yapamazsınız zaten. Bozmaya çalışsanız da uğraşsanız da çok ciddi derecede bozuklar yapamayacaksınız. Buraya her gelen bıçağın yaklaşık bizde maksimum tekrar eski haline gelmesi 1-2 dakikayı buluyor zaten. Eski, yani ağzını bozukluğundan bahsediyorum. Kabza olursa bir hafta 10 gün sürüyor. Şu an konseptimiz genel olarak kamp üzerine ve arazi sporları üzerine olsa da şef bıçaklarına da özel bilgim var ve sipariş almaya devam ediyoruz. Şu an toplamda şef bıçağı modelimiz 5-6 tane ancak bunların hem modellerini artırmak hem de daha uygun fiyatlı ve daha yüksek fiyatlı farklı modeller tasarlamak gibi niyetim var. Yani nizam bıçak olarak şef bıçağa yönelme gibi bir niyetimiz var. Fileto bıçağı da bunların içinde var ama yani N690'dan yapacağımı zannetmiyorum. Çünkü fileto bıçaklarına biraz yüksek fiyatlı geleceğini düşünüyorum. Yani İstenirse yine yapılabilir. Daha esnek bir yapıda olması için farklı bir çelik arayışındayım. Bakacağız ama niyetim var. Kürdan gibi fileto ve et kesim bıçakları yapma niyetim var. Bu sorunun benzerini dün cevaplamıştık. Teknik olarak Skandi yüksek taşlamaya çevrilebiliyor ancak yüksek taşlama tekrar Skandi'ye çevrilemiyor. Ancak siz yüksek taşlamadan memnun değilseniz size şöyle bir kolaylık sağlayabilirim. Bıçağın bize videosunu atarsınız. Bıçağın herhangi bir talibi çıkarsa ona o sizin bıçağınızı satıp size yeni bir bıçak yapabiliriz makul bir ücret karşılığında. Bu sayede hem stok beklemeden birisi bıçak sahibi olmuş olur. Sizin bıçağınızı beğenirse tabii. Hem de siz yüksek taşlamadan Skandi'ye geçmiş olursunuz.
Maalesef aramıyoruz. Ekibimiz şu an için yeterli. <laughs> Teşekkür ediyorum. Sabah 6'da mesaiye başlıyorum. Akşam da genelde 4.30-5 civarı çıkmış oluyorum. Ancak atölye evim yakın. Eğer gelmek isterseniz saatler uymuyorsa da yardımcı olmaya çalışırım. Eğer bıçak paslanır bir yapıdaysa evet, balistol ya da farklı bir yağ ile yağlayıp bırakmanız da mantıklı, yarar var. Ancak paslanmaz çeliklerde durum böyle değil. Sadece kuru ve temiz kaldırın, yeterli olacaktır. Zaten kullandığımız deri kılıflar full vejetal olduğu için hava alabilen bir yapıya sahip. Kydex kılıf da zaten hava alan bir yapıya sahip olduğu için, delikleri olduğu için sorun yaşamayacağınızı düşünmüyorum. Uzun süre kullanmayacaksanız da bizim bıçaklarımız için konuşuyoruz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Eğer kabzanız kırıldıysa ya da herhangi bir sorun varsa değişim yapabiliriz, evet, ancak tamamen keyfi olarak istiyorsanız makul bir ücret karşılığında bunu yaparız. Aslında yabandan da hiç bahsetmemişiz, özel avcıdan da bahsetmemişiz. Tabii ilmek bambaşka. Gerçekten çok fazla sahiplendi. Çok kompakt, ufak tefek, paslanmayan bir yapıya sahip yine. Ve hafif, ince. İlmek her zaman bahsedilmeye değer ve güzel bir bıçak.